Merhaba arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde B noktası DE kenarı boyunca katlandığında B üssü noktasına geldiğine göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. Önce üst üste katlanan kenarları gösterelim. BD kenarı DB üssüne eşit olur. Yine aynı şekilde BE kenarı EB üssüne eşit olur. Ve en önemli özelliklerden bir tanesi ise açıortayın oluşması. Açıortay yazınca açılarımız 45'er derece olur. Toplam 180 dereceydi. Yine aynı şekilde karşı tarafta da 180 derece tamamladığım zaman her birine 69 derece olarak düşer. Ardından AB ile AC'nin eşit olduğunu belirtmişti. Dolayısıyla ABC açısı 66, ACB açısı da 66 olur. Ve dikkat ederseniz B üssü EC üçgenin açıları toplamı da 180 dereceden 90 artı 66 artı x ifadesini 180 derece tamamladığımız zaman x'in değeri buradan 24 derece olarak çıkar. Ve bir diğer sorumuz yukarıdaki verilere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. ABCD kare ve karenin bütün ayrıtları birbirine eşit olur. Ardından DEC üçgeni de eşkenar üçgen olduğu için ayrıtlarını eşit olarak gösterelim. Ve son olarak da DFC üçgeni de eşkenar üçgen. Dolayısıyla onun da bütün kenar uzunlukları eşit olur. Önce DEC eşkenar üçgen açılarını yazalım. DEC eşkenar üçgen açıları da 60'ar derece olur. Ardından DFC eşkenar üçgenin de açıları 60'ar derece olur. Ve dolayısıyla DCB 90 derece olduğu için BCF açısı 30 derece olur. Ardından BEC üçgene baktığımız zaman tepe açısı 150 olan bir ikizkenarın taban açıları 15 derece olur. Ve daha sonra BFC üçgenine de baktığımız zaman tepe açısı 30 derece olan bir ikizkenar, dolayısıyla taban açıları 75 derece olur. Ve bizden FBE açısını soruyordu. FBA açısı da buradan 60 derece olarak çıkar.